Televizyonlarda iftiralar, yalanlar, sözde duyumlar aralıksız konuşuluyor. Kişilerin özel hayatları sayfa sayfa ifşa ediliyor. Bir yargılama yapılmıyor, adeta bir dedikodu çarkı döndürülerek insanların itibarları zedelenmeye çalışılıyor. Şu artık çok açık. Türkiye'de adaletin zemini tamamıyla kaymış durumda. Adalete duyulan inanç tarihin en düşük seviyelerinde. Ciddiyetsizce, beceriksizce ve kötü niyetle sürdürüldüğü açık olan soruşturmalar toplum vicdanını derinden yaralıyor. Kimse yürütülen süreçlerin hukukiliğine inanmıyor. Her gözaltı kararında acaba ne suç işledi değil, acaba kimi rahatsız etti de apar topar gözaltı yapıldı sorusu soruluyor. İnandırıcılığını <clears throat> tümüyle kaybetmiş bir yargıyla karşı karşıyayız.